Hocam, Kabe-i Şerif'i ilk gördüğü zaman duaların kabul olduğunu ifade ettiniz. Ee, hangi duayı tavsiye edersiniz? Böyle bir tavsiye edeceğiniz bir dua var mı?
Şimdi bununla alakalı aslında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet edilen birçok dualar vardır. Bu dağıtacağınız kitapçıkta da bunlar var.
Evet.
Bu dualar yapılabilir. Ama bu duaları ezbere okuyup da manasını düşünmeden yapmaktansa kişinin kalbinden geldiği bir şekilde dua yapması, ki ben hatırlıyorum ilk defa Ümre ziyaretine gideceğim zaman çocuktum. Muhtemelen on iki on üç yaşlarındaydım. Bir abimiz vardı, Allah rahmet eylesin, o da vefat etti.
Amin.
Rabbim taksiratını affeylesin.
Amin.
Bu vesileyle de bir cümle ölmüşlerimize de Rabbim rahmet eylesin.
Amin hocam.
Dedi ki bana, Fatih dedi, ne dua yapacaksın? Bilmiyorum dedim, bir dua yaparım. Dersin ki dedi, Allah'ım duası kabul olunan kullardan beni eyle diyerek genelleme bir dua yaptı.
Amin. Evet. Çok güzel hocam. Evet.
E, bu benim hakikaten hoşuma gidiyor. Bir de bizim e,
Yani o dua kabul olduğu zaman bundan sonra hepsi olacak zaten.
zaten bundan sonrakini garantiye aldım.
Evet hocam.
Yani e, melikten bir şeyler istemek değil de meliki istemek.
Evet.
Bizatihi padişahı istemek. Ama bunun yanı sıra dediğiniz gibi yani kitapçıkta var olan dualarda da okumakta elbette fayda vardır, teberrük vardır.